Para. Yeni bir bölüm.
Todd?
Onlar. Ya bunlar hep oynayıp bitirmeye falan çalışıyorlar muhtemelen.
Dinner is ready.
Yeah, I'm coming.
Dinner time. Son bölümü oynuyorum bugünkü ya. Tadı damağımızda kalsın bir. Yemekleri servis edelim. Bolognese, bolognese soslu spagetti yaptım.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
Kendimde bir motor yağı alacağım. Mendilleri var.
Life's funny. I lost my job because of androids. Then when I need somebody to take care of this goddamn house, what do I do?
Bizim adetimizden.
I go out and hire a fucking android. What a joke. Of course, androids are so fucking wonderful. They never fail. They're never tired. Never sad. They're so fucking perfect, they ruined my fucking life. What are you looking at? What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy.
Ya tam bir pislik ya.
Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off.
Ezik loser.
You should stop taking drugs, Todd. Sometimes you really scare me, Todd. Fucking bitch took off without a word. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! It's all your fault.
Daddy, no!
It's all your fucking fault! Get back here. Come back here. Come back here right now!
O da gidince terk etme modelini.
You stay there. Don't you dare fucking Move, or I'll bust you worse than last time.
Burada ya. Sistemi hackledik. Evet, sistemi hackledim şu anda. Sokarım Todd'a ya. Koş Alice'e koş.
Took off without a word.
Siktir git mal herif. Tam bir eziksin, loser'sın. Hayata dair hiçbir
She didn't give a shit about how I felt.
uğraşın yok.
Did everything I could to
Kalkıp millete bok atarak sıyrılmaya çalışıyorsun.
I just wasn't good enough for her.
He's coming. He's gonna hurt me. Run! Get away, or he's gonna break you like last time.
You deserve to be taught a good lesson. Alice! Alice! Daddy's coming! You need to be taught a lesson.
Daddy is coming mi? Rol çaldı.
I have to find something.
Arkaya da arkaya bulmuştuk.
Open this fucking door!
Arka
I'm here, Alice. I'll protect you. Everything's gonna be okay.
He's gonna kill me, Kara. He's gonna kill me.
Seni niye öldürsün? Lan arkada cam vardı açık.
Get out of my way!
No. I won't let you hurt her.
Fuck out.
You won't let me? What the fuck are you talking about? You're just a goddamn piece of plastic!
Demir de var.
You seem to have a problem, and I'm gonna fix it for good.
Watch out, Kara!
Come here, bitch.
Vur tekmeyi kanın taşaklarını. Ah be, yanlış tuş.
Leave her alone!
I You do as I say!
Nice. Alice, üzüleceksin biliyorum, baban o. Her şeye rağmen. Ama her insan hak ettiğini yaşar. Çocuklar hariç. Aa, gelişi gördünüz mü? Slide yaptı görüntü. Animasyonlar kaydı.
You ain't going nowhere! You're mine!
Allah'ın belası ya. A'ya basacaktım, yanlışlıkla misklik attım ya. Bize dövüş eğitimi almışız ha, ona göre.
Please stop! Stop!
Ya ne yordun be adam, şerefsiz herif. Kurtuluş öyküsü.
Come back here!
Ha siktir lan, bir daha da yanına geliriz senin. Alice kaç gidelim kızım buradan. Dokunaklı chat. Bütün resimlerde 3 kişi var. Şu ana kadar 3 kişinin hikayesini okuduk. Direne direne kazandık chat. Programı bozmazsak bitiyor mu oyun? Orada son buluyor değil mi? Herkes her bölümü aynı kişi, ya bir sürü insan bir sürü sona ulaşmış zaten. Alice'e Todd'dan önce ulaş. Kapı hayda. Oğlum buraya kimse yapmamış mı? %27, %12. Alice ile kimse konuşmamış. Kimse.
Karayı kovalar. Ön kapıyı dene. Kapıyı açılmadı. Alt kata dön. Ulan hayvan gibi game design doküman var burada var ya. Tot'tan kaç, bahçeden kaç, otobüsü yakala. Wow. %35. Evet, güzel bir bölümdü. Ben çok keyif aldım. Chat.